Merhaba arkadaşlar, bu sefer e, e, root nasıl yapılır e, ve nasıl yani e, uygulanır falan filan. İlk başta e, arkadaşlar e, internete gelsin M G U yazıyorsunuz. Hmm. Böyle bir Çince yazı geliyor. Tıklayın. Evet arkadaşlar, ben yenisini çekiyorum. Siz hangisine bakarsanız bakın, farklı eski şeyleri göreceksiniz. Hadi değişmiyor. Heh. Bakın. Buna tıklıyorsunuz. Şurada. Şurada bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Heh, şu. Asıl bu. Yok. Ben karıştırdım arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Ee, Allah Allah. Neden gelmedi? Tamam. Allah Allah. Heh. Root Master diye bir uygulama iniyor. Ee, tabii bu virüssüz ama güvenmiyorlar. Ee, Root Master ve yanında King bilmem ne geliyordu. Neyse, Root Master'ı bildiğiniz tıklıyorsunuz. Neyse, ben yüklediğim için öyle oluyor. Root Master'ı tıklıyorsunuz. Karşınıza şöyle bir amblem çıkabilir. Şu arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Ee, sonra ben root'u yapmıştım. Buraya tıklıyorsunuz. Ee, şuraya. Ee, tıklıyorsunuz. O farklı bir uygulama daha indiriyor.